Çok değerli il başkanım, çok değerli milletvekillerim, çok değerli ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, il yönetimim, kadın kolları başkanım ve değerli yönetimi, gençlik kolları başkanı ve değerli yönetimi, siz değerli partilerim, değerli basın mensupları, ben de Adıyaman'ımızda olmaktan ve sizlerle birlikte olmaktan, heyetimle birlikte son derece mutlu olduğumu ifade ediyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Değerli arkadaşlar, il başkanım ve çok değerli kardeşim, sayın milletvekilim ifade ettiler. Bizler yerel yönetim heyeti olarak Cavit Arı, Yaşar Tüzün, Burhanettin Bulut milletvekillerimle birlikte bütün belediyelerimizi ziyaret ediyoruz. İlçe, belde, il ve hem sorunlarını bir şekilde ortaya koyuyoruz, çözümlerimizi ortaya koyuyoruz. Hem de vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz, onların memnuniyetlerini değerlendiriyoruz. Bu arada tabii ki örgütlerimizi de ziyaret ediyoruz, onlarla bir araya geliyoruz. Karşılıklı fikir alışverişinde bulunuyoruz. Bu da son derece kıymetli. Çünkü çok olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Çok kıymetli bir dönemden geçiyoruz. İnşallah hep birlikte, birlik beraberlik içerisinde de bu süreci aşacağız. Adıyaman'ımız tarihiyle, kültürüyle, tarımıyla gerçekten çok güzide bir ilimiz. Tarihi bir ilimiz. Medeniyetlerin kurulduğu ve geçmişinde birçok medeniyetin ev sahipliği yaptığı bir ilimiz. Ama maalesef yıllardır iktidar her türlü sözü, vaadi verip buradan en güçlü desteği almasına rağmen Adıyamanlı hemşehrilerimizin sorunlarını çözmekte yeterli olamamıştır. Bugün Adıyaman deyince aklımıza sarı tütünü gelir. O kaliteli tütünü gelir. Dünyaca ünlü tütünü gelir ama 750 bin insanın gelir elde ettiği Malatya bölgesiyle birlikte ve ekonomik olarak geçimini sağladığı bir ürün ama maalesef tütün üreticisi perişan. Hele de çıkardıkları bir yasayla birlikte 3-5, 3-6 yıl arasında hapis cezası getirilmesi gerçekten üreticimize verilecek en büyük ceza. Bu insanlar üretiyor ve dünyayla yarışacak bir ürün üretiyor ama siz uyuşturucu tacirlerine göz yumuyorsunuz, uyuşturucu tacirlerini bırakıyorsunuz, gözünüzü tütün üreticisine dikmişsiniz. Bunu kabul etmek mümkün değil. Yani şehirlerde görüyoruz, duyuyoruz, uyuşturucu satmak böyle serbest ama tütünü sattığınız zaman maalesef bir cezayla karşı karşıya kalıyorsunuz. Burada kazanan kim oluyor? Büyük holdingler, Amerikan şirketleri. Gelirken arabada sayın milletvekilimle görüştüm. Dedim ki ya sonuçta bu tütün dünyaca kullanılıyor. Hele pro, ekonomisi çok iyi olan üst gelir gruplarının tükettiği bir ürün. Ve inanıyorum ki bir Ar-Ge kurulsa, bu tütünle ilgili, Adıyaman tütünüyle ilgili geliştirilse hem üreticimiz kazanır hem de ciddi bir katma değer elde ederiz. Ama üretici maalesef sahipsiz. Tabii yıllardır Adıyaman'ımızda sulama projeleri maalesef bitirilemedi. Yanı başında barajı olan Adıyaman hala susuz tarım yapıyor. Hemen suyun bitişiğinde olan, göletlerin bitişiğinde olan Adıyaman maalesef hala yıllardır su beklentisi içerisinde. Yaklaşık 152 bin hektar tarım alanı tapulaştırma bekliyor. Ve çiftçilerimiz tarımsal sulamadan kaynaklanan elektrik borçlarından dolayı da oldukça zor durumda. Siz üreticiyi desteklemeyeceksiniz, tarımı desteklemeyeceksiniz de, yani şimdiki Tarım Bakanı'nın söylediği gibi Venezuela'da mı tarım yapacaksınız, Afrika'da mı tarım yapacaksınız? Kendi üreticisine sahip çıkmayan bir iktidar, kendi üreticisini desteklemeyen bir iktidar maalesef halkın iktidarı olamaz. Olsa olsa kartellerin, belli lobilerin iktidarı olur. Değerli arkadaşlar, Adıyaman'ımızda 2022 yatırım programında eğitim için 59 proje öngörülmüş. 27'sinin ödeneği yok arkadaşlar. Ödenek koymamışlar. Sıfır ödenek.
Sağlıkta 21 proje öngörülmüş, onunun ödeneği yok. Tarımda 48 yatırım projesi görülüyor, 9 projenin ödeneği yok, 7 projenin de ödeneğine 1 lira koymuşlar. Turizmde Nemrut Dağı restorasyonu için hala projeye başlanamadı. Proje bedeli 20 milyon lira olarak belirlendi ama ayrılan ödenek ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? 2000 lira. Böyle bir komik durum olamaz. Böyle bir gülünç durum olamaz. Ve Adıyaman'ımızın kronikleşmiş sorunları maalesef devam ediyor. Demin rakamları verdim arkadaşlar. Yani amaç, ya bunu koysan programa, nasıl olsa bu Adıyamanlılar da buna inanır ve yapılacak ümidiyle bekler. Adıyamanlı artık hemşehrilerimiz her şeyin farkında. Bunların siyasi propaganda amaçlı koyulduğunun, aslında yapılan bu projelerin, vaat edilen projelerin altının tamamen boş olduğunu, bir kandırmaca olduğunu da biliyor. Artık Adıyamanlıları, hemşehrilerimizi kandıramazsınız. Onlar da gerçeğin farkında ve bunu da sandıkta gösterecek inşallah. Değerli hemşehrilerim, dün enflasyon rakamları açıklandı. Devletin İstatistik Kurumu TÜİK, biliyorsunuz Sayın Genel Başkanımız önüne gidip bilgi almak istedi, izin vermediler. Aslında amacı şuydu, TÜİK'e dikkat çekmek. Çünkü TÜİK vesayet altında. İktidar bugün hangi rakamı söylemesini istiyorsa onu açıklıyor. Yoksa araştırmayla, bilimsel kriterlere göre değil. Bakın, TÜİK'in açıkladığı aylık enflasyon 2.4, yıllık enflasyon %79,5 ama bağımsız araştırma grubunun ENAG'ın yaptığı aylık enflasyon %5, yıllık enflasyon ise %176. Bunu zaten siz de çarşıya, pazara gittiğinizde görüyorsunuz. Siz de araştırıyorsunuz. Siz de aslında veri topluyorsunuz her gün çarşıda, pazarda. Ama bunlar halkın gerçeğinden uzak, maalesef sadece iktidarın istediği rakamları açıklayarak vatandaşımızı yanıltıyorlar. TÜİK Başkanı enflasyonu açıklamadan önce, bu enflasyon rakamlarını açıklamadan önce Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay gitti görüştü. Herhalde dedi ki sen öyle rakamları falan bırak, araştırdır rakamları falan bir yana bırak, al şu kağıdı, ben sana yazdım enflasyon oranını da aylık yıllık, sen bunları açıkla tefeyi tüfeği dedi.
Başka türlü de olmazdı zaten. Rakamlar da bunu gösteriyor. Yani bu rakamlar sarayın açıkladığı rakamlar. Halkın enflasyonu onun en az 2 katı, 3 katı değerli arkadaşlar. Ama tabii Erdoğan gene her zaman olduğu gibi ülkedeki bütün sorunları dışarıya bağlıyor. Ne yapılsa, ne eleştirse ya dış güçler ya da dışarıdan verilen talimatlar, farklı farklı ifadeler. Ama değerli arkadaşlar, bugün içinde bulunduğumuz durumla ilgili de diyor ki ya her yerde var enflasyon, dünyada kriz var, biz de etkileniyoruz ve sonuçta bizde de elbette ki enflasyonla ilgili rakamlar var diyor. Ben size buradan rakam vermek istiyorum. Demin enflasyonla ilgili verileri verdim. Değerli arkadaşlar, bakın onun küresel kriz var diğer ülkelerde dediği ülkelere bir bakalım. Dünyada son bir yılda gıda fiyatlarındaki artış ortalaması %23. Bizde %95. Dünyada son bir yılda et fiyatlarındaki artış %13. Değerli arkadaşlar, bizde %90. Dünyada tahıl ürünlerindeki enflasyon %28, bizde 118. Dünyadaki şeker fiyatlarındaki artış %9, bizde ise %153. Son 4 yılda değerli arkadaşlar 3 Hazine ve Maliye Bakanı, 4 Merkez Bankası Başkanı, 5 TÜİK Başkanı değişti. Ama sorunlarımız çözülmedi, sorunlarımız değişmedi. Aslında ne TÜİK Başkanı, ne Hazine ve Maliye Bakanı, ne Merkez Bankası değişmesi gereken bu iktidar, değişmesi gereken Recep Tayyip Erdoğan arkadaşlar. Tabii bir de Tarım Bakanı var. Biliyorsunuz önceki Tarım Bakanı geçtiğimiz yıl ormanlar yanarken o farklı çabalar içerisindeydi. Hiçbir hazırlık yapmadı ve geçen yıl gözümüzün önünde ormanlarımız cayır cayır yandı. Bir de hani hatırlarsınız tavuk etini aldı da çamaşır suyuna falan batırdı, test yapmaya falan kalktı ya. Ayrı bir komediydi. Hani şimdiki geldi, şimdiki de dedik ki ya biraz aklı başındadır belki, biraz tarıma eğilir, çiftçimizin sorunlarını çözer falan. O da tuttu, Venezuela'ya gitti. İşte biz hayvanlarımıza pizzadan pizza alır gibi dışarıdan yem alıyoruz dedi. Akla bakar mısınız arkadaşlar ya?
Bu ülkenin otu, samanı, yemi bitti. Kendi ağzıyla dışarıdan hayvan yemi aldığını itiraf ediyor. Bunu da benim insanımla alay eder gibi pizzacıdan pizza alır gibi diyor. Değerli arkadaşlar, bunların bu ülkeye hiçbir faydası yok. Bunlar çiftçinin, üreticinin yanında değil. Bunlar kartellerin, sermayenin ve belli bir grubun yanında. Eğer üreticinin yanında olmuş olsaydı benim üreticim bugün ürününü değeriyle satar, alın terinin karşılığını alır, biz de tarım ürünlerine rahatlıkla ulaşabilirdik. Bakın daha yaz, şu anda tarım ürünleri Allah'a çok şükür belli bir oranda rekolteler var. Kışa girince hiçbir hazırlığımız olmayacak arkadaşlar. Hem tarım ürünlerinde, doğalgazda, yakıtta her anlamda gerçekten belli bir zorluğun içerisine gireceğiz. Ama bunların hiçbir öngörüsü yok. Bunların gelecekle ilgili hiçbir kaygısı yok. Çünkü vatandaşın derdi peşinde değiller. Sarayın etrafında 3-5 saray beslemesinin peşindeler. Onları zengin etme çabası içerisindeler. Kendi geleceklerini kurtarma çabası içerisindeler. Değerli yol arkadaşlarım, değerli basın mensupları, her geçen gün ekonominin getirdiği yük artıyor. Her birimiz maalesef geçinmekte zorluk çekiyoruz. Artık yoksulluğu geçti vatandaş, açlığıyla boğuşuyor. Karnını doyurmakla boğuşuyor. Evine ekmek getirmekle boğuşuyor. Tabii cebinde parası olmayınca da ne yapıyor? Kredi kartlarına yükleniyor. En az asgarisini ödüyor, onu başka şekilde çevirmeye çalışıyor. Milleti ekonomist yaptılar. Finansçı yaptılar milleti. Borçlarını döndürebilmek için, borçlarını ödeyebilmek için her türlü çareyi bulmaya çalışıyor. 2021 yılının ilk 6 ayında kredi kartı borç takibine düşen kişi sayısı 408 bindi değerli arkadaşlar. 2022'nin ilk 6 ayında bu sayı 748 bin kişi oldu. Bir yılda 140 bin kişi arttı. Toplamda kredi kartı borç takibinde olan kişi sayısı 4.1 milyon kişi oldu. Ama değerli arkadaşlar, O kredi kartına icra takibi olan kişi sayısı arttı ama bankaların karları azalmadı. Bankalar karlılık oranları da %400 arttı. Yani sizin, benim, hepimizin alın teri emeği maalesef faize gidiyor. Hem biz faiz ödüyoruz, hem bu ülke faiz ödüyor. Değerli arkadaşlar, kur korumalı mevduata 6 ayda ödediğimiz faiz 40 milyar lira arkadaşlar. Dün de 30-40 milyar ihracat yaptık diye böbürlene böbürlene anlatıyorlar. Ya senin 6 ayda kur korumalı faize ödediğin para 40 milyar lira. Bu iktidar tefeciye, faizciye çalışan iktidar. Bu iktidar maalesef yoksulluğu yok eden değil, yoksulluğu yöneten, insanlarımızın içinde bulunduğu sorunları çözen değil, bunu sadece yöneten bir iktidar. Ama bu iktidardan kurtulacağız arkadaşlar. Az kaldı. Az kaldı. Allah'ın izniyle, bu milletin de desteğiyle bu ceberut iktidardan kurtulacağız ve az önce söylediğim gibi halkın iktidarını kuracağız. Değerli arkadaşlar, bunlar ülkenin taşına, toprağına, her şeyine göz diktiler. Her şeyine. Her yeri parsellediler. Sen burada altın ara dediler. Öbür tarafta dereleri, ırmakları verdiler. Yani adına da gelişme dediler. İşte biz bakın enerjiye ihtiyacımız var. Bu kaynaklar bize döviz getirecek. Bunlar değer oluşturacak. Ama birileri kazandı, hep biz kaybettik. Şimdi de biliyorsunuz limanlarımıza göz dikmişlerdi. Limanların sürelerini, işletme sürelerini 49 yıl artırmışlardı. Neyse ki grup başkan vekillerimizin de komisyonlarımızın da Anayasa Mahkemesi'ne olan talepleri, bu davayı taşımaları sonucunda şimdilik çok şükür bunları engellemiş olduk. Hani Mustafa Kemal Atatürk gençliğe hitabesinde diyordu ya, limanları işgal edilmiş, topraklarına girilmiş. İnanın bunların yapmaya çalıştığı limanlarımızı işgal ettirmek, böyle topraklarımızı da maalesef bir şekilde altın madeni deyip farklı şeyler adı altında yabancılara peşkeş çekmek. Ama iyi ki Cumhuriyet Halk Partisi var. İyi ki Cumhuriyeti kuranların bize devrettiği miras var. Asla bu ülkeye İhanet ettirmeyeceğiz, sattırmayacağız. Bu ülkenin malı, toprağı bu ülkede kalacak ve milli olacak. Milliyim diyenler görüyorsunuz gözleriyle seyrediyorlar ama hiçbir müdahalede bulunmuyorlar değerli arkadaşlar. Dün de AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Özhaseki belediyelerimize Uşak'ta laf atmış. Bunlar hala 31 Mart'ın sindiremediler içine. O günden bugüne belediyelerimize her türlü baskıyı, her türlü engellemeleri yapmalarına rağmen belediyelerimizin sorunları çözmesi, tıkır tıkır çalışması, her türlü imkansızlığa rağmen vatandaşlarımıza hizmet etmesi bunları öyle rahatsız etmiş ki ne yapsak ne etsek de saraydaki ayrı, bakan ayrı, bürokrat ayrı bu belediyeleri halkın gözünden düşürsek diye uğraşıyorlar. Ya dün de söyledim, düşüremezsiniz. Vatandaşımız her şeyin farkında. Ben Özhaseki'ye şunu söylemek istiyorum. Hazır Uşak'a gitmişken, hazır oradayken belediyenin 150 kamyon kaldırım taşını kaybettiği ifade edildi. Ya o kayıp taşların peşine düş bakalım bir önce, hazır oradayken bir o kayıp taşları bir bul bakalım. Yani yıllardır ağızlarına dayamışlar çöp, çukur, çamur. Ya kardeşim, siz bu ülkenin bütün kaynaklarını kullanmanıza rağmen, her türlü hibe, her türlü desteği görmenize rağmen haliniz ortada. Biz yurt dışından kredi buluyoruz ucuz, bir imzaya bakıyor, 8 aydır imzalamıyorsunuz. Bu kredilerle çevre sorunları çözülecek, metrolar yapılacak, birçok hizmet sunulacak ama diyorsunuz ki hayır, sen CHP'li belediyesin, vermem. Sayın Esirgi, şunu bir buradan sana ifade edeyim, tekrar söyleyeyim. Siz belediyeciliği milletin parasını yandaş vakıflara aktarmak olarak belki kabul ediyorsunuz ama biz öyle kabul etmiyoruz. Biz o paraların kuruş kuruş hesabını veriyoruz. Birçok belediyemizde gerek internet üzerinden, gerek belediyenin dışına asarak, gerek değişik iletişim organlarıyla ne yaptılar, ne ettiler açıklıyorlar. Sizin belediyeleriniz de açıklasın da bir görelim bakalım. Bir görelim bakalım. Ama sizin belediyeniz Ankara'da 801 milyon dolar parayı Anka Park'a gömdü ama hiç sesinizi çıkarmadınız. Hiçbir şey söylemediniz. Yani O oyuncaklar orada çürürken hiç sesiniz çıkmadı. Tabii İstanbul'da 85 milyar dolarlık imar rantını yaratıp birilerine aktarırken hiç sesiniz çıkmadı. Ama Sayın Özhaseki, artık o devirler kapandı. Biz halkın parasını halka harcayacağız. Öyle bir avuç zübreye değil, yandaşa değil. Halkın parasını kutsal bilerek, tüyü bitmemiş yetimin hakkı bilerek halkın hizmetini sunacağız ve halk kazanacak ve bu sorunları da şeffaf bir şekilde çözmüş olacağız değerli arkadaşlar. Evet, işte yerel yönetimlerde 1994 milattır. İşte sol belediyeler hakim olduğu yerlerde o doldurdukları militan kadrolardan oluşurdu falan. Ya bu yalanı bırakın artık. Seçimlerden önce dediniz ki teröristleri işe alacak, şöyle yapacak, böyle yapacak. Hiçbir şey çıkmadı. Bula bula iki mezarcıya kaldınız yani. Söylediğiniz yalan çürüdü. Ama hala bu yalanları söylemekten bıkmadınız, usanmadınız. Çünkü söyleyecek bir şeyiniz kalmadı. Yapacak bir işiniz kalmadı. Milletimiz de her şeyin farkında değerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz iki günde KPSS sorularının çalınması mı diyelim, sızdırılması mı diyelim, bir olay yaşandı. Şimdi devreye Devlet Denetleme Kurulu'nu kurdular. İşte ÖSYM Başkanlığı görevden aldılar, af dilediler. Ya biz sizin FETÖ taktikleriyle hareket ettiğinizi zaten biliyoruz. Yani bunu ilk defa yapmıyorsunuz zaten. Ama şimdi suçluyu bulup gerekeni yapmanız gerekirken şikayet ediyorsunuz. Siz şikayet makamı değilsiniz, icra makamısınız. Ama aslında kimin ne yaptığını biliyorsunuz da işinize gelmiyor. Balık baştan kokar. Gerçi o KPSS'ye girip de yüksek puan alan kardeşlerimizin de hakkını nasıl yediğini biliyoruz. 20 yıldır yüksek puan almasına rağmen KPSS'de yandaşı aldığınızı, o insanların hakkını sözlüde yediğinizi, sözlüde elediğinizi de biliyoruz.
Sizin mağduriyetiniz bir değil ki. Sizin insanlarımızı bir şekilde ayrıştırmanız, hak yemeniz ilk defa olmuyor ki. Ama bu haksızlığınızı ilk seçimde son vereceğiz. İnanıyorum ki bu yaptıklarınız sandıkta vatandaşımız tarafından da anlaşılacak ve bu iktidardan gideceksiniz. Bugün söz verip de yıllardır vatandaşlarımızı kandırdığınız, aldattığınız her konuyu inşallah tamamlamak, yapmak da bize nasip olacak. Millet İttifakı'na nasip olacak ve biz halkımızın karşısına alnımız açık, başımız dik bir şekilde çıkacağız. Adıyaman'da da bazı yatırımlar başladı, bazı yatırımların sözü verildi ama il başkanım, milletvekilim, belediye başkanlarım, yöneticilerim burada söz veriyoruz. İktidara geldiğimizde de bitirilemeyen bütün bu yatırımları da bitirmek bize nasip olacak, bize kısmet olacak. Değerli arkadaşlar, daha fazla zamanınızı almak istemiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum. Seçimlere bir aydan daha az bir zaman kaldı. Hep beraber sahadayız. Sayın Genel Başkanımız Anadolu'yu, Trakya'yı, her yeri adım adım geziyor. Bütün milletvekillerimiz, bütün parti meclis üyelerimiz, bütün örgütlerimiz, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız hep birlikte çalışıyoruz. Bizler utanan insanlarız. Verdiğimiz sözü tutarız. Ve görüyoruz ki halkımız çaresizlik içerisinde. Çözüm bekliyor. Bu çözümleri de biz oluşturacağız. Bu ülkenin sorunlarını çözecek sermaye birikimi de var, insan kaynağı da var. Ama sorun nerede? Sorun bu iktidarda. Çünkü bu ülkenin kaynaklarını halkın lehine değil, bir sarayın etrafında bir avuç zümreye veriyorlar. Eğer halka vermiş olsalardı hepimizin sorunu çözülmüş olurdu arkadaşlar. Hepimizin kişi başına düşen milli geliri artmış olurdu. Hepimizin refahı artmış olurdu. Ama ne yapıyor onlar? Sarayın etrafındaki beslemelere veriyor. Hepimize fedakarlık yapmak düşüyor. Hepimize fedakarlık telkin ediyorlar. İban gönderiyorlar. Ama o saray beslemeleri hiçbir fedakarlığa katlanmıyor. Pandemide bize sabredin dediler. İban gönderdiler.
Peki o köprüler, yollardan geçmeyen arabaların, geçmeyen araçların parasından fedakarlıkta bulundular mı? Bulunmadılar arkadaşlar. Parasını bizden tıkır tıkır aldılar. Onlara hiçbir zaman fedakarlık düşmedi. Şimdi de bu ülkenin kaynaklarını sömürdükleri için de gördüler pabucun pahalı olduğunu, yavaş yavaş tüymeye başladılar. Maliye Bakanı, hani daha doğrusu Merkez Bankası Başkanı affedersiniz dedi ya, biz dedi işte biliyoruz paralar nerede, paraları nereye kaçırıyorsunuz? Ya bulacak olan sensin, şikayet eden de sensin. Milletin yani bir gecede 128 milyar doları buharlaştırdın, onun hesabını vermiyorsun, şimdi milletin dolarının peşindesin. Bu iktidarın artık bu ülkeye faydası kalmamıştır arkadaşlar. Gidiyorlar, gidecekler ve halkın iktidarı gelecek, geliyor gelmekte olan. İnşallah güzel günleri hep birlikte yaşayacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.